Selamın hello ballarım, sevgi pıtırcıklarım, nasılsınız? İnanamıyorum ya. Ben bölüm attım. Part sekiz attım, yani attım dediğim de çektim. Mobilzen ses kayıt alınmamıştır. Yani se- ekran var ama sesim yok. Delireceğim ya. Neyse. Selamın hello arkadaşlar. Selamın hello ballarım, sevgi pıtırcıklarım, nasılsınız güzelliklerim, ballarım, canlarım. <laughs> Uzun zamandır yoktum, evet. Yani video aslında çekiyordum da teknik bir sıkıntıdan dolayı atamıyordum. Evet ama geldim artık. Şimdi nerede kaldığımı hatırlamıyorum çok. Şimdi bunlar işte gitmiş. Gitmişler. Yani en son bebeği, bebeğin olduğunu öğreniyorlardı. Gelmişler işte. Böyle. Böyle diye hatırlıyorum yani. Bebeğin cinsiyet, yani cinsiyet diyorum. Bebeği öğrenmişler, gelmişler işte. Bir, bir kişi demiş ki öpsünler. Bir kişi demiş ki Emir pavyona gitsin kız öpsün. Evet, hızlı konuşuyorum. Olsun. Geçelim. Ben bir saçımı toplayayım. Sana alkış yok. <laughs> Neyse. Geçelim. Ee, biz şey gideceğiz. Ee, şeye. Ne? Şirkete. Ee, hadi. Bebeğimize iyi bak. Tamam, bay bay. Bay bay. Ee, hadi gidelim. Giderler işte. Bunlar kekeledi sanki, bunlar bir işler kaçırıyor. Ay bir, bir işler karıştırıyor. Gidelim mi bir takip etmeye? Ama sen hamilesin. Uf, sorun olmaz. Benim de içimde böyle his var. Gel. Tamam. Aldım çantamı. Gidelim. Ama istersen rahat bir şeyler giy hadi. Belki elbisen falan uçar orada. Ona doğru. Şunu giyeyim. Hadi gel, gel gidelim. Tamam. İnelim aşağı. Bu arada arkadaşlar bazıları eski dizime, eski Zorla Evlilik dizime yorum atıyor. Devamı gelsin diye de abi dizi bitmiş. iki ay, üç ay önce, bir yıl önce şey. Hala devamı gelsin diyorsunuz. Gelsin arkadaşlar, bitirmişim ben onu diziyi. Hem de oraya yorum atınca ben çok göremiyorum. Çünkü eski ya. O yüzden çok bakmıyorum oraya. Haberiniz olsun. Geçelim. Arkadaşlar siz burayı pavyon olarak görün işte. Buraya niye geldiler ki? Bilmiyorum.
Bu Emir'in karısı değil mi? Emir? Arkadaşlar e, şimdi siz Emir ve başkası öpüşsün dediniz. Kulüpte, yani pavyonda, ama burası pavyon işte. Ama alkışlıyorum kendime. Berk de yapıyor. Çünkü ne, ay ne oldu lan? Çünkü neden olmasın değil mi arkadaşlar? <gasps> Bu da Berk'in karısı. O da yapıyor. Berk? Ay bu değil. <gasps> Ne yapıyorsunuz iterler? Ece, Ece anla, açıklayabilirim. İrem açıklayabilirim. Nasıl açıklayacaksın ya? Tokat atarlar. Şimdi geliyor tokat. İ- İrem. Ece bak. Ne Ece'si lan? Beni aldattın. Gözümün önünde kızla öpüştün. Aa, yüzü yana kayar Emir'in. Gidelim. Merhaba efendim, buradan Express makinemizden almak istermiş. Oğlum bak belanı arama git. Aa, aa, bana tokat attı. Lan ne yapacağız biz? İlayda ve Sof. Hayır, İlayda neydi lan? İlayda ve Me, e, Merve. Heh. İlayda ve Merve, ne yapıyorsunuz size? Ya biz bir şey yapmadık. Evet. Bu arada yani sizin karılarınız yanlış anladı yani. Biz sizi sarhoştuk, anlamadık. Yani birazcık anlaşılı olamaz mısın Emir'cim? Aynen Berk'cim, boş ver. Seni kaybettiler onlar. Evet. Kızarsın. Bak kızsınız diye vuramıyorum da size. Bak. Yani yürü gidin ya, yürü gidin, yeminle küfür etmiyorum size. Allah belanızı versin ya. Yürü oğlum kızların peşine yürü. Benim bebeğim var, bebeğim. İrem hazırlanınca gelirsin. Artık.